Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuzdan muhteşem fotoğraflar geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. İşte Afra Saraçoğlu'nun yepyeni paylaşımları videomuzda bulunmaktadır. Ee, göründüğü üzere birbirinden özel tatil fotoğraflarını paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere ileterek beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.